Derya, Çin'le ilgili bildiklerimizi ve öğrendiklerimizi paylaşalım mı? Ne dersin?
Elbette, bu şekilde daha çok bilgiyi öğrenebiliriz.
Dünyada yaşayan 6 milyar insanın 5'te biri Çinli. Bu özelliğiyle Çin dünyanın en kalabalık ülkesi.
Şimdi sıra bende. Çin'deki en büyük eser Çin Seddi'dir. Bu yapı uzaydan bakıldığında bir nehir gibi görülür. Çinliler bu seddi savunma duvarı olarak Türkler ve Moğolların ülkelerine düzenledikleri akınları kesmek için inşa etmişlerdir. Bu set Çin'in kuzeybatısı boyunca uzanan dünyanın en uzun savunma duvarıdır. Yapımı M.Ö. 7. yüzyılda başlamış olup inşası yaklaşık 2000 yıl sürmüştür. Seddin yıkılmış olan kısımları ile birlikte uzunluğu 10.000 kilometreyi bulur. Duvar boyunca gözetleme kuleleri vardır. Çin Seddi, görkemi ve üstün cazibesiyle Çin'in sembollerindendir.
Acaba Çin'in Türkiye'ye göre coğrafi konumu nedir?
Coğrafya atlasına bakalım. Bak, işte Çin. Asya'nın doğusunda. Çin, dünyada kapladığı alan bakımından Rusya Federasyonu ve Kanada'dan sonra en geniş sınırlara sahip üçüncü ülkedir. Çok geniş sınırlara sahip Çin'de farklı yeryüzü şekillerine rastlansa da Çin'in büyük kısmı yüksek dağ ve platolardan oluşur. Geniş sınırlara sahip Çin'de doğal olarak çok farklı iklim türleri de bir arada görülür.
Çin hem kuzey ve güney hem de doğu ve batı yönlerinde geniş bir alana yayılır. Ayrıca deniz ve okyanuslara da kıyısının bulunuşu, karasal iklimler ile ılıman iklimleri beraber yaşamasına neden olur. Bu durum bitki ve hayvan çeşitlerini oldukça arttırır.
Dünyada bitki türlerinin en zengin olduğu ülkelerden biridir Çin. Kuzey yarımküredeki bitkilerin hemen hepsi Çin'de görülür.
Çin, dünyada en fazla yabani hayvan türlerine sahiptir. Bambu yiyerek yaşamını sürdüren pandaların günümüzdeki sayıları yaklaşık 1000 kadardır. Bu nedenle koruma altına alınan pandalar çok değerli olup dünyada yabani hayvanları korumanın da simgesi haline gelmiştir. Ayrıca Çin'in ulusal sembollerinden birisidir.
Çin'in büyük ve kalabalık bir ülke olması içerisinde çok fazla etnik grubu da barındırmasına neden olmuştur. Nüfusunun %92'sini bizlerin Çinli olarak bildiğimiz Hanlar oluşturur. Hanların dışında Çin'de Uygur Türkleri, Moğollar, Tibetliler gibi büyük etnik gruplar da yer alır.
Moğollar, Kuzey Çin'deki geniş kırsal alanlarda yurt adı verilen çadırlarında göçebe olarak yaşarlar. Tibetliler ise Çin'in güneybatısındaki Tibet Özerk bölgesinde yaşarlar. Bu bölge 4000 metrelik yüksekliği nedeniyle dünyanın çatısı olarak bilinir.
Çin'in kuzeybatısında ise Uygur Türkleri yaşar. Uygurlar çok köklü bir medeniyete sahiptir. Türk tarihinde ilk kez yerleşik hayata geçen Uygurlar kendi alfabelerini geliştirerek yüksek bir medeniyete sahip olmuşlardır. Uygur bölgesinin en önemli şehirleri başkent Urumçi ve Türklerin tarihi kenti Kaşgar'dır. Uygur bölgesi zengin maden ve enerji kaynaklarına sahiptir. Meyve ve kavun ülkesi olarak adlandırılan Uygur bölgesi, Çin'de meyve üretiminde de ilk sıradadır. Zengin bir tarihe ve özgeçmişe sahip Uygurlar, aile yaşamlarına ve geleneklerine düşkünlükleriyle bilinirler. Uygur Türklerinin giysilerinin başında dört köşeli takkeler gelir. İslam dinine inanan Uygurların erkekleri ve kadınları nakışlı geleneksel kıyafetleriyle oldukça dikkat çekerler. Çin'de arazinin ancak %10 tarıma elverişlidir. Bu yönüyle Çin, çok fazla olan nüfusunu sınırlı tarım alanlarıyla beslemek zorundadır.
Çin'de en çok yetiştirilen tarım ürünü pirinçtir. Pirincin yanında buğday ve mısır diğer önemli tahıl ürünlerindendir. Çin'de hayvancılık önemli bir yere sahiptir. Hem büyükbaş hem de küçükbaş hayvan yetiştiriciliğinde dünyanın önde gelen ülkelerindendir. Çin'de balıkçılık da oldukça gelişmiştir.
Pekin, Çin'in başkentidir. Çinliler buraya Beijing diyor. Pekin dışında Şangay, Hong Kong ve Kaşgar'da önemli şehirlerdir. Çin şehirleri modern yaşam ile gelenekleri birleştiren bir sentezdir. Bu sentezi özellikle yapılarda görmek mümkündür. Çin'deki tarihi ve doğal güzellikler UNESCO tarafından Dünya Mirasları listesine alınmıştır. Bunlardan en önemlileri Çin Seddi, Yasak Kent ve Yeraltı Heykel Ordusu'dur. Çin'in batısındaki büyük bir mezarda bulunan yeraltı heykel ordusu İmparator Qin Shi Huang tarafından yaptırılmıştır. Gerçek gibi görünen heykel askerlerin yüz ifadeleri birbirinden farklıdır. Bu mezarda ayrıca tahtadan yapılmış savaş arabaları ve 100'den fazla at heykeli de yer almaktadır. Yeraltı heykel ordusu tüm dünyaca beğeni toplayan bir şaheserdir. Pekin'in merkezinde tarihi Yasak Kent yer alır. Bu yapı topluluğu 1911 yılına kadar Çin imparatorlarına saray olmuştur. Yasak Kent, büyüklüğü, mimari tarzı ve muhteşem süslemeleriyle dünyadaki nadir eserlerden biridir.
Çinliler barutu, kağıdı, ipeği, pusulayı ve seramiği ilk keşfeden millettir. Çinlilerin bu keşifleri İpek Yolu sayesinde batıdaki uygarlıklara taşınmıştır.
İpek Yolu, Çin'den Avrupa ve Kuzey Afrika'ya uzanan kara ticaret yoluydu. Çin'in ipek ve ipek ürünleri bu yol üzerinden batıya taşındığı için İpek Yolu olarak adlandırılmıştır. Bu yol hem yoğun bir şekilde ipek, porselen, kağıt, barut ve değerli taşların taşınmasına hem de kıtalar arasındaki kültür alışverişine de imkan sağlamıştır. Bu yol sayesinde medeniyetler birbirlerine daha çok yakınlaşmış ve birbirlerinin gelişimini etkilemişlerdir.
Çin'de hala ipek ve porselenin ayrı bir yeri vardır. Ülkemizdeki İznik porselenleri Çin porselenleriyle aynı kaliteye sahiptir. İpeğin Çin'de yapımı çok eskidir. 2000 yıl önce Romalıların kıyafetlerinde kullandıkları ipekli kumaşlar Çin'den geliyordu. Batılı gezginler bu yüzden ipeğin sırrını çözmek için Çin'e seyahatler düzenlemişlerdir.
Dünyada en çok beğenilen mutfaklardan biri de Çin mutfağıdır. Çinlilerin kendine özgü yemek pişirme, hazırlama ve servis yapma yöntemleri vardır. Kızartma ve buharda pişirme en çok kullanılan yöntemlerdir.
Çin yemeklerinin ana malzemesi pirinçtir. Yemeklerinde soya yağı kullanıldığı ve genelde sebze ağırlıklı olduğu için sağlığa en faydalı mutfaklardan biridir. Çin mutfağında ekmek yoktur. Ekmek yerine yemeklere buharda pişmiş pirinç eşlik eder. Çinliler özellikle karides kızartması, yengeç haşlaması ve balık kızartmasını fazlaca tüketirler. Ayrıca tavuk ve ördekle hazırlanan yemeklere de rağbet gösterirler.
Çin'de yemeklerden sonra yeşil çay içilir. Misafirlerini çayla ağırlamak Çin geleneklerinden biridir. Çay, Çin'de artık özel bir kültür haline gelmiştir. İnsanlar çay demlemeyi ve çay içmeyi bir sanat olarak görürler.
Çin'de el sanatlarının içinde en ünlüsü kağıt kesme sanatıdır. Özellikle kırmızı kağıtlar makasla kesilip çeşitli şekiller verilerek hediyelik eşyalar hazırlanır.
Çin'in en tanınmış geleneksel sporu Kung Fu'dur. Kung Fu bir dövüş sporu değildir. Sağlıklı yaşamı pekiştirerek hastalıkları iyileştirmek ve ahlakı yükseltmek için yapılır. Çin'deki tapınaklar Kung Fu'nun doğduğu yerlerdir. Kung Fu toplu halde yapılır. Kung Fu'yu genç nesillere öğretmek için birçok okul kurulmuştur.
Çin'de bizde olduğu gibi birçok bayram vardır. En önemli bayramları Bahar Bayramı'dır. Ocak sonu Şubat başında kutlanan bu bayramda Çinliler kendi takvimlerine göre yeni yılın gelişini karşılarlar. Bu bayramda aile üyeleri akşam yemeğinde toplanarak yemek yerler. Bu bayramların vazgeçilmez ögesi barutla yapılan eğlencelerdir. Çinliler barutu bayramlarda eğlence amaçlı olarak icat etmişlerdir. Bahar Bayramı'nda sokaklarda insanlar davul dansı, kaplan dansı yapar ve ayaklıkla yürürler. Bahar Bayramı'nda ayrıca el yapımı eşyalar alınır, tiyatrolara gidilir ve kayık yarışları düzenlenir.